İyi akşamlar dostlar. on dokuz Kasım iki bin yirmi dört on altı otuz dokuzda Kamu Aydınlatma Platformu'na Merkezi Kayıt Kuruluşu A Ş'den borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi arkadaşlar. Bunu tekrar hatırlatalım. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar burada dikkatimi çeken unsur çok da fazla açıkçası başvuru yapan bir tane kişi ki dünkü videomuzda anlattık ki hisse bugün eksi sıfır nokta on kapattı. Aslında iyi direnmiş gibi gözüküyor ama şimdi bakın haber ne diyor? Sermaye Piyasası Kurulu'nun yediye yüz yirmi sekize bir sayılı pay tebliğinin on beşinci maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortaklıkların şuradakiler arkadaşlar bir, iki yani satışa konulan pay ünvanı kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen sıradaki pay senetlerinin borsada satışa konu edilebilmesi amacıyla, bakın önemli sihirli kelime burası, borsada satışa konu edilmesi amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvurulara ait bilgiler aşağıda yer almaktadır. Bakın burada dün de söyledik, bu Arda Arpacı yanlış hatırlamıyorsam altıncı veya yedinci arkadaşlar başvurusu. Öyle hatırlıyorum, belki de daha fazla arkadaşlar. Şu ana kadar yaklaşık beş milyon lotun üzerinde oldu diye hatırlıyorum arkadaşlar. E, satış için başvuruda bulunuyor bakın. İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hisselerini arkadaşlar. Dikkat edin buna. Ya bu şu ana kadar satıp satmadığı hakkında bir bilgi ben hatırlamıyorum ama eğer adam bunları sadece izin almak için başvurduysa bir anda böyle baraj açılmış, böyle e, baraj kapı açılmış nehir gibi arkadaşlar böyle direkt dalarsa biraz sıkıntı olabilir, haberiniz olsun. Onun dışında arkadaşlar Matrix Bilgi Dağıtım'dan Erol Akkurt da iki yüz bin lot satmak için başvuruda bulunmuş gözüküyor. Diğerleri çok da önemli değil arkadaşlar miktarsal anlamda. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.